Merhaba arkadaşlar. Merceklerde görüntü çizimi yapacağız arkadaşlar. Merceklerde görüntü çizimi yapabilmemiz için arkadaşlar en az iki tane özel ışın kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani cisimden gelecek en az iki tane ışın göndereceğim arkadaşlar. Bu ışınlar arkadaşlar, ışınlar mercekte kırıldıktan sonra kesişiyor ise gerçek görüntü oluşur arkadaşlar. Uzantısı kesişiyor ise de sanal, yani zahiri görüntü oluşur arkadaşlar. Zaten gerçek görüntü ile zahiri görüntü arasındaki farkı biliyorsunuz arkadaşlar. Zahiri görüntü dediğimiz şey arkadaşlar kesinlikle o aynaya baktığımızda gördüğümüz görüntüdür. Gerçek görüntüyü de arkadaşlar biliyorsunuz perdeye aktardığımızda oluşan görüntüdür arkadaşlar. Gerçek görüntü, görüntü cisme göre her zaman ters oluşur arkadaşlar. Yani bir cismin görüntüsünü alıyorsak arkadaşlar her zaman ters olacaktır. Zahiri görüntü ise her zaman arkadaşlar düz oluşur arkadaşlar. Cisme göre düz oluşur. Cisim ya da görüntüden hangisi merceğe daha yakın ise onun boyu daha küçük olur arkadaşlar. Bu benim genel özelliklerim. Her iki mercekte de hem kalın kenarlı mercekte hem ince kenar mercekte kullanacağım özellikler arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi ince kenarlı mercekte görüntü oluşturacağız arkadaşlar. Özellikleri arkadaşlar ışınlarda yaptığımız gibi yine sonsuzdan getiriyoruz arkadaşlar. Sonsuzda bir tane cismimiz olsun arkadaşlar. Cismimiz olsun. İnce kenarlı bir mercekte görüntüsü nasıl oluşuyor ona bakalım arkadaşlar. Sonsuzdan merceğe gelen ışınlar arkadaşlar biliyorsunuz birbirine paralel gelecek arkadaşlar. Şimdi asal eksene paralel bir tane ışın gönderiyorum arkadaşlar. Geldi. Mercekte kırıldıktan sonra arkadaşlar odak uzaklığından geçecek arkadaşlar. Odaktan geçecek şekilde kırıldı arkadaşlar. İkinci bir tane ışın daha gönderiyorum arkadaşlar. İkinci ışını gönderdim. Bu ışın da arkadaşlar odakta geçecek şekilde kırılacak ve benim odak noktası üzerinde görüntüm oluşacak. Bu görüntünün özellikleri arkadaşlar, görüntü F noktasında oluşur. Arkadaşlar görüntüyü dikkat ettiyseniz ışının kendisi kırılıp görüntü oluşturduğu için arkadaşlar gerçek görüntü oluşacaktır. Gerçek görüntü. Görüntü oluşturacaktır. Peki arkadaşlar gelen ışınların hepsi odak noktasında biriktiği için arkadaşlar görüntü boyutsuz olacaktır arkadaşlar. Boyutsuz, yani noktasal olacaktır arkadaşlar. Noktasal oluşur.
Bu benim birinci özelliğim arkadaşlar. Cismi sonsuzdan merceğe doğru yaklaştıracağım arkadaşlar. O şekilde bir yol izliyorum. Şimdi arkadaşlar cismi iki F'in dışında bir noktaya koyalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki tane ışın göndereceğim arkadaşlar. Bu ışınlar kesişim noktasında benim cismin görüntüsü oluşacaktır arkadaşlar. Ben iki F'in dışında cismi aldım. Cisimden iki tane özel ışın gönderiyorum. Birincisi asal eksene paralel olsun arkadaşlar. Asal eksene paralel gelen ışının nereden geçecekti arkadaşlar? Odak noktasından geçecek şekilde kırılmaya uğrayacaktır. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bir tanesini de merceğin optik merkezine göndereyim arkadaşlar. Merceğin optik noktasına gönderdiğim ışın kırılmaya uğramadan devam edecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada F ile iki F arasında benim cismimin görüntüsü oluştu arkadaşlar. Burada görüntünün özelliklerine bakıyorum hemen arkadaşlar. Görüntü arkadaşlar F iki F arasında oluşur. Oluşur. Görüntünün arkadaşlar dikkat ettiyseniz cisim yukarı bakarken görüntüm aşağı doğru baktı. O zaman benim görüntüm ters oluşacaktır. Ters oluşur. Oluşur. Arkadaşlar görüntü ışınların kendisinin kesişmesi sonucu oluştuğu için gerçek görüntü oluşacaktır. Gerçek görüntü. Görüntü ve görüntünün boyu arkadaşlar cismin boyundan küçüktür arkadaşlar. Görüntünün boyu cismin boyundan cismin boyundan tan küçük oluşur. Küçük oluşur. Şöyle alabiliriz, yani bunu şöyle söyleyeyim. Şurada cismin boyu H cisim olsun arkadaşlar. Şurada görüntünün boyu H görüntü oluş, olsun arkadaşlar. H cisim büyüktür H görüntü arkadaşlar. Bu da benim ikinci özelliğim arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar cismi merceğe yaklaştırmaya devam ediyorum. Tam olarak iki F'in üzerine koydum. Çukur aynada bildiğimiz iki F dediğim şey burada arkadaşlar merkez görev görüyor ama merceklerde merkezden bahsedemiyoruz. Ancak iki F'ten bahsedebiliyoruz arkadaşlar. Cismi koydum şuraya. Yine iki tane özel ışın göndereceğim. Birini asal eksene paralel gönderiyorum arkadaşlar. Şuradan gönderdim arkadaşlar. Odaktan geçecek şekilde kırılacak. Devam ediyor. Bir tanesini de şöyle göndereyim arkadaşlar. Optik merkezi göndereyim tekrar. Kırılmaya uğrayacak, devam edecek. Şurada ikisinin kesiştiği noktada bu cismin uç kısmının görüntüsü oluşacak arkadaşlar. Tam olarak kesişim noktası arkadaşlar iki F uzaklığında olacak arkadaşlar. Özelliklerine bakalım arkadaşlar. iki F'de olan cismin görüntüsü arkadaşlar iki F'de oluşacak. iki F'de cismin ışınları kesiştiği için artık gerçek görüntü diyeceğim. Gerçek görüntü.
Cisme göre, cisme göre ters, ters ve arkadaşlar cismin boyuna eşittir. Cismin boyuna eşittir. Arkadaşlar benim iki F dediğim şey aslında sonsuzda cismi yaklaştırdığım sürece sonsuzdan merceğe doğru yaklaştırıyorum. Görüntü odakta oluşuyordu. Odakta büyüyerek arkadaşlar burada iki F noktasında oluşuyordu. Cismi şu an görüntünün boyuna eşit olacak. Bundan sonra cismi yaklaştırdığım sürece arkadaşlar görüntü büyüyerek sonsuza doğru gidecektir arkadaşlar. Cisim F ile iki F arasında ise arkadaşlar yine iki tane özel ışın göndereceğim. Bu sefer kırmızı kalemle gönderiyorum arkadaşlar. Daha net anlaşılsın diye, daha net görün diye. Bir tanesini asal eksene paralel gönderiyorum arkadaşlar. Yine odaktan geçecek arkadaşlar. Odaktan geçecek. Bir tanesini de optik merkeze gönderiyorum. Burası optik merkez arkadaşlar. Işını gönderdim arkadaşlar. Yoluna devam etti arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar iki F'in dışında bir noktada görün kesişti. Şurada tam denk gelmedi. Denk geldi, kabul edin arkadaşlar. Arkadaşlar cismin yine e, ışınların arkadaşlar kendileri kesiştiği için arkadaşlar ne olacaktır arkadaşlar? Gerçek görüntü oluşacaktır. Gerçek görüntü. Görüntü oluşacaktır. Görüntü arkadaşlar dikkat edin, iki F'in dışında oluşacaktır. iki F'in dışında dışında oluşacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar cisim iki F'ten sonra merceğe yaklaştıkça görüntü de arkadaşlar büyüyerek mercekten uzaklaşıyordu. Arkadaşlar tam iki F noktasında cismin boyu görüntünün boyuna eşitti. Yaklaştırdım arkadaşlar, burada arkadaşlar cismin boyu arkadaşlar artık görüntünün boyundan küçük kalmış olacaktır arkadaşlar. Zaten arkadaşlar gerçek görüntü oluşuyordu. Bütün gerçek görüntülerde arkadaşlar neydi arkadaşlar? Ters oluşuyordur. Oluşur. Arkadaşlar cismi eksene yaklaştırmaya ya da merceğe yaklaştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şu an cismi getirdim arkadaşlar. Getirdim tam F noktasına, yani odak noktasına koydum arkadaşlar. İki tane ışın gönderiyorum yine arkadaşlar. Bir tanesini böyle gönderdim arkadaşlar. Uzantısı odak noktasında geçecektir arkadaşlar. Bir tanesini de optik merkezi gönderdim arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Bu iki ışına dikkat ettiyseniz arkadaşlar ışınlar birbirine paralel hareket ediyor arkadaşlar. Paralel hareket ettiği için arkadaşlar kesişimi olmayacaktır. Onun için bunun görüntüsünü arkadaşlar ne diyeceğim arkadaşlar? Görüntü sonsuzda oluşacaktır. Sonsuzda Ve belirsiz oluşacaktır. Belirsiz, belirsiz şekilde oluşacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar gerçek görüntüler bu kadar arkadaşlar. Bütün merceklerde oluşan gerçek görüntüler bunlar arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar cismi yaklaştırdığım sürece ince kenarlı mercekte zahiri görüntü oluşacaktır arkadaşlar. Gerçek görüntülerin bire iki oranı olduğu iki yer var. Onları da size söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle ki arkadaşlar bir tane ince kenar mercek alıyorum. İnce kenar mercek. Yine odak noktalarını koyuyorum arkadaşlar. Şurası da iki F uzaklığı olsun, iki F uzaklığı olsun. Cisim eğer arkadaşlar iki F ile F'in tam ortasında ise, yani şu ekseni iki eşit parça bölüyorsa benim görüntüm arkadaşlar şurası iki F, şurası üç F. Benim görüntüm şurada arkadaşlar üç F'de oluşacaktır. Cisim üç F bölü ikide, görüntü görüntü üç F'de oluşur. Oluşur. bire iki oranı. Oranın ilk karşılaştığımız yer burası arkadaşlar. bir buçuk F'e üç F kuralı arkadaşlar. İlk cismin görüntüsünün oluştuğu, yani bir iki oranın oluştuğu yer olarak alabiliriz. Tabi bunun tersi de doğru. Cisim eğer üç F'deyken görüntü de bir buçuk F'de olacaktır arkadaşlar. Yani cismin buradaki boyuna ben H dersem görüntünün boyu da iki H olacaktır arkadaşlar. Cismi merceğe yaklaştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Cismi odakla optik merkez arasına aldım arkadaşlar. Işın gönderiyorum. Gönderdiğim ilk ışınım arkadaşlar asal eksene paralel, uzantısı odak, kendisi odak noktasına geçecek şekilde kırılıyor arkadaşlar. Bir tanesini de optik merkeze gönderiyorum. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar bu ışınlar birbirinden ayrılıyor. Yani açılı gelmiş. Bunların direkt kesişmesi söz konusu değil. Bunların uzantılarını alıyorum arkadaşlar. Uzantıları bir noktada kesişecektir arkadaşlar. Bu noktada da görüntüm oluşacaktır arkadaşlar. Oluşan görüntüye bakıyorum arkadaşlar. Eğer cisim sanal görüntü oluşuyorsa cismin görüntüsü arkadaşlar sanal, sanal cismin arkasında, cismin arkasında sında ve cismin boyundan, cismin boyundan büyük oluşur. Büyük oluşur. Cismi ben arkadaşlar aynaya yaklaştırmaya devam edersem sanal görüntü de küçülerek aynaya yaklaşacaktır arkadaşlar. Benim ince kenarlı mercekte bütün görüntülerim bunlar arkadaşlar. Bundan sonra kalın kenarlı mercekte görüntü oluşumuna geçeceğiz arkadaşlar.
Kalın kenarlı mercekte arkadaşlar bildiğiniz üzere kalın kenarlı mercek arkadaşlar ışığı dağıtma özelliğine sahiptir. Ben bir cisme ışık gönderdiğimde onu asal eksenden uzaklaştırmaya çalışacaktır. Bir tane özelliği var sadece arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Cisimden yine ışınlar gönderiyorum. Işınların uzantıları kesişiyor. İnce kenar mercekte optik merkez, merkez ile F noktası arasında olan cisimle aynı özellikleri taşıyor arkadaşlar. Işını gönderiyorum arkadaşlar. Asal eksene paralel bir ışın gönderdim. Dağıtma özelliğinden dolayı arkadaşlar sanki ışın optik merkezden geliyormuş ya odak noktasından geliyormuş gibi dağılma gösterecektir arkadaşlar. Bir tane ışın daha gönderiyorum arkadaşlar. Onu da optik merkezi gönderiyorum. Yoluna olduğu gibi devam ediyor. Bu ikisinin kesişim noktasında arkadaşlar benim cismim oluşacaktır. Cismin görüntüsü oluşacaktır, oluşacaktır arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar kalın kenar mercekte cismi ben merceğe yaklaştırdıkça arkadaşlar görüntünün boyu da odaktan uzaklaşıp odaktan uzaklaşıp merceğe yaklaşacak ve boyu büyüyecektir arkadaşlar. Bütün özelliklerim bunlar arkadaşlar. Yani kalın kenar mercekte bir tane görüntü oluşuyor. O görüntü de zahir görüntüdür arkadaşlar. Zahir görüntü, bütün görüntüler odak noktası ile optik merkez arasında ve cismin boyundan küçük oluşuyor arkadaşlar. Bir tane özel durumu var arkadaşlar. Eğer cismin, cismin benim arkadaşlar F noktasındaysa görüntü F bölü ikide, cismin boyuna H dersem görüntünün boyu H bölü iki olacak şekilde oluşur arkadaşlar. Konumuza devam edelim arkadaşlar. Birkaç tane örnek soru çözelim arkadaşlar. Örnek sor sorum şu şekilde arkadaşlar. Bir tane bölge vermişim, K bölgesi vermişim. K bölgesinde hangi tür merceğin olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. X noktasına bir tane cisim koymuşum. Asal eksen üzerinde bulunan bir X cisminin görüntüsünün cisme göre düz ve cismin boyundan daha büyük oluştuğu söylenmektedir. Buna göre K bölgesinde bulunan merceğin cinsi ve görüntünün yeri için ne söylenebilir? Biliyorum ki arkadaşlar benim düz görüntüler sadece zahiri olanlarda oluşur arkadaşlar. Zahirlerde arkadaşlar kalın kenarlı mercekte ve ince kenarlı mercekte oluşabiliyordu. Kalın kenarlı mercekte bütün görüntülerin zahiriydi arkadaşlar. İnce kenarlı mercekte ise optik arkadaşlar optik merkez ile F noktası arasında ise cisim onun görüntüsü arkadaşlar zahiri oluşuyordu. Ama şunu da biliyorum arkadaşlar. Benim ince, ince kenarlı mercekte oluşan görüntüm, zahir görüntüm cismin boyundan büyük oluşuyordu. Kalın kenarlı mercekte ise oluşan görüntüm cismin boyundan küçük oluşuyordu. Peki bana soruda ne vermiş arkadaşlar? Cismin boyundan daha büyük demiş. O zaman benim kesinlikle K bölgesindeki merceğim ince kenarlı. İnce kenarlı mercek olacaktır. Mercek olacaktır. Peki ince kenarlı mercekte eğer zahiri görüntü oluşuyorsa o zaman arkadaşlar cismin benim nerede oluşacaktır arkadaşlar? E, merceğin odak noktası ile optik merkez arasında oluşacaktır arkadaşlar. O zaman benim odak noktam da X cisminin sol tarafında olacaktır arkadaşlar. X noktasının sol tarafında olacaktır. O zaman benim F noktam X'in solunda solunda oluşur. Solundadır diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bir örnek soru daha. Örnek sorum şu şekilde arkadaşlar. Asal eksene paralel gönderilen kırmızı renkli ışın asal ekseni D kadar uzaklıkta şekildeki gibi kesecek biçimde kırılıyor. Ben kırmızı renkli bir ışın gönderiyorum. Asal ekseni bu noktada kes kesiyormuş arkadaşlar. Kırmızı ışık yerine mavi ışık gönderildiğinde kırılan ışının asal ekseni yine D noktasının kadar uzaklıkta kesmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılabilir denmiş. Arkadaşlar ben biliyorum ki merceklerde rengin önemi var arkadaşlar. Renklerde arkadaşlar dalga boyu büyük olan arkadaşlar az kırılıyordu. Dalga boyu küçük olan çok kırılıyordu arkadaşlar. Ne, ne istiyorum arkadaşlar? Kırmızı rengin yerine arkadaşlar mavi renk kullanıyormuşum. Ben peki mavi renkli bir tane ışın göndereyim arkadaşlar. Nerede kırılacak ona bir göz, göz atalım arkadaşlar. Mavi renkli bir ışın gönderdiğimde arkadaşlar asal eksene paralel gönderdiğimde ne yapacaktır arkadaşlar? Mavi renk kırmızı renge göre daha çok kırılacaktır. Yani arkadaşlar şu şekilde kırılacaktır. Odak noktası içeri doğru sol tarafa doğru kaymış olacaktır. Benden sorunun istediği odak noktasını sağ tarafa doğru kaydırmam arkadaşlar. Peki bunun için ne yapabilirim? H arttırılmalı diyor. Arkadaşlar benim kırılan cisimde H'ın hiçbir önemi yoktur. Ben kırmızı renkli başka bir ışını arkadaşlar şuradan göndersem, herhangi bir yerden göndersem yine benim odak uzaklığım ne olacaktır arkadaşlar? Aynı nokta olacaktır arkadaşlar. O zaman H'ın herhangi bir etkisi yoktur. Şuradan iki H boyunda da gönderelim arkadaşlar. H'ın bir etkisi yoktur arkadaşlar. Bunu eliyorum. Peki merceğin kırılma indisi arttırılmalıdır. Merceğin kırılma indisi artırılırsa arkadaşlar odak uzaklığını daha da kısaltır. Mercek odak e, mercek indisini arttırdığımda arkadaşlar mavi renkli olan benim ışınım daha da içeride kırılacaktır. Şurada kırılacaktır arkadaşlar. Sol tarafa kaydırdı. Ben sağ tarafa kaymasını istiyorum. İkinci öncülde doğru değil arkadaşlar. Peki ortamın kırılma indisini arttırırsam, yani şurada hava ortamından mercek ortamına gönderiyorum arkadaşlar. Snell bağıntısından hatırlayın arkadaşlar. Ortamlar arasındaki indis farkı ne kadar az olursa arkadaşlar o kadar az kırılacaktır. Ben de ışın daha az kırılmasını istiyorum. O zaman ben ortamın kırılma indisini arttırdığımda veya merceğin kırılma indisini azalttığımda arkadaşlar indisler arasındaki fark azalacaktır.
Odak uzaklığı artacaktır. O zaman bu benim işimi görür arkadaşlar. Eğer ben ortamın indisini arttırırsam ışın daha az kırılacaktır ve D noktasında geçecektir. O zaman ben üçüncü öncülü alırım arkadaşlar. Cevabım da yalnız üç olmuş olur arkadaşlar. Evet, üçüncü bir örnek çözelim arkadaşlar. Eşit boydaki K ve L cisimleri ince kenar merceğin önüne şekildeki gibi yerleştirildiğinde görüntünün boyları eşit ve iki H olmaktadır. Buna göre D üssü uzaklığı kaç D'dir? Arkadaşlar eşit boyda K ve L cisimleri almışım. Görüntünün boyları iki H olmuş. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Benim bire iki oranının olduğu iki tane yerim vardı arkadaşlar. Bir tanesi arkadaşlar F bölü ikide olan F'te görüntü oluşturuyordu. Ben cismin boyu H iken görüntünün boyu iki H kadar oluyordu ki bu zahiri, zahiri görüntü oluşturuyordu. Görüntü oluşturuyordu. Bir tanesi de arkadaşlar üç F bölü ikide oluşan olan cismin görüntüsü üç F'de oluşuyordu. Cismin boyu H iken görüntünün boyu iki H kadar olur arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Herhalde şunu herkes bilir arkadaşlar. F noktası üç F bölü ikiden merceğe daha yakındır. O zaman L cismi, L cismi arkadaşlar tam olarak L cismi F bölü ikide bulunuyor arkadaşlar. Cisim boyu H kadarken görüntü boyu iki H kadar geliyor. O zaman ben D uzaklığına F bölü iki diyebilir miyim arkadaşlar? Kesinlikle diyebilirim arkadaşlar. Peki o zaman K cisminin merceğe olan uzaklığı arkadaşlar neydi arkadaşlar? D üssü artı D kadardı arkadaşlar. Bunların da toplamı üç F bölü iki olmalıdır arkadaşlar. D uzaklığını biliyorum arkadaşlar. D üssü eşittir. D uzaklığı F bölü iki idi. F bölü iki D üssü artı F bölü iki. Tabi orada eşittir yazdım, yanlış oldu. D üssü artı F bölü iki eşittir. üç F bölü ikiden arkadaşlar D üssü arkadaşlar ne olacaktır? F kadar olmuş olacaktır arkadaşlar. Cevabımız D üssü F olacaktır. Bir tane son soruyla konuyu kapatalım arkadaşlar. Dördüncü soru. İnce kenarlı bir mercek aldım arkadaşlar. K noktasındaki cisim ok yönde hareket ettirildiğinde görüntünün boyu büyümektedir. Buna göre bir. Merceğin odak uzaklığı D'den büyüktür. iki. Merceğin odak uzaklığı D'den küçüktür. üç. Görüntü ile cisim aynı taraftadır. Yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar ince kenarlı bir mercek cisim cisim merceğe yaklaştıkça görüntünün boyu büyümektedir diyor arkadaşlar. Ben şunu biliyorum. Zahiri görüntü olmuş olsa arkadaşlar cisim eğer merceğe yaklaşırsa görüntünün boyu da küçülerek merceğe yaklaşıyordu. O zaman benim K cismim arkadaşlar odak uzaklığının dışında bir noktada, yani odak uzak, uzaklığını şöyle bir noktada alabilirim arkadaşlar. O zaman oluşan görüntüm de gerçek olacaktır arkadaşlar.
Peki merceğin odak uzaklığı D'den büyüktür. Merceğin odak uzaklığı D'den küçük oldu. Çünkü şu, şu aralık D kadar arkadaşlar. Şu aralık D'den küçük olacak. O zaman birinci öncülüm yanlış olur arkadaşlar. Merceğin odak uzaklığı D'den küçüktür. Evet, merceğin odak uzaklığını biliyorum ki şu K cismiyle optik merkez arasında bir noktada, o zaman mercekten küçük olmuş olacaktır. Yani D uzaklığından daha küçük olmuş olacaktır. Görüntü ile cisim aynı tarafta oluşur. Eğer görüntü odağın dışındaysa arkadaşlar benim cismin görüntüsü nerede oluşacaktır arkadaşlar? Şurada bir yerde oluşacaktır. Aynı tarafta değildir arkadaşlar. Çünkü gerçek görüntü oluşacaktır. Gerçek görüntü cismin ışın, cisimden çıkan ışınların kendilerinin kesişmesi sonucu oluşacaktır arkadaşlar. O zaman üçüncü öncülde yanlış olmuş olur. Yalnızca ikiyi doğru kabul edebiliriz arkadaşlar. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.